Merhabalar gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sekizinci sınıf matematik M E B örnek soru çözümlerinin senaryo üç ile devam edeceğiz. Birinci ve ikinci senaryomuzu çözdük. Şimdi sıra geldi üçüncü senaryomuza. O zaman hemen birinci sorumuza bakalım. Şekil birde kenar uzunlukları x desimetre ve on iki x desimetre olan bir dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgenin kısa kenarı iki desimetre, uzun kenarı ise on iki desimetre uzatılarak şekil ikideki dikdörtgen elde ediliyor. Buna göre şekil ikideki dikdörtgenin alanı desimetre kare cinsinden verilen cebirsel ifadeyi yazınız demiş. Şimdi bak burası x ise zaten bak buralar uzatılmış mı? Bak şuralar uzatılmış mı? Evet. O zaman burası x'tir. Burası on iki x desimetre. Tamam, bunların ikisi de desimetredir. Şimdi o zaman buraya ne olur o zaman? X artı iki desimetre. Burası ne olur o zaman? Şurası on iki x artı on iki desimetre. Tamam mı? O zaman hemen yapalım bunları. Alan neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenara. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Kısa kenar neydi? X artı iki desimetre. Uzun kenar neydi? on iki x artı on iki desimetre. Şimdi o zaman hemen yapalım. Bak önce x ile şunla şunu çarpalım. Daha sonra x ile on ikiyi çarpalım. Daha sonra iki ile birinciyi çarpalım. Bununla da bunu çarptık mı buluruz. O zaman gel hemen çarpalım. X on iki x çarparsak ne olur? on iki x kare olur. Tamam mı? Artı x ile on ikiyi çarparsak ne olur? on iki x olur. iki ile on iki x çarparsak yirmi dört x. Artı iki ile on iki çarparsak yirmi dört. O zaman gel bak bunlar birbirine, değişkenleri birbirine benzediği için o zaman onları da toplarız. on iki x kare artı on iki yirmi dört daha otuz altı x artı yirmi dört şeklinde bulmuş oluruz. Cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. O zaman hemen ikinci sorumuza bakalım. Taban ayrıtının uzunluğu altı santim, yüksekliği on sekiz santim olan kare prizmalar ve dikdörtgen şeklindeki levha aşağıdaki gibi yerleştirilerek bir rampa elde edilmiştir. A D eşittir yetmiş dört santim olduğuna göre rampanın eğimini bulunuz. Eğim neydi? Bak eğim karşı bölü komşu. Yani dik uzunluk bölü taban kenar. Tamam mı? Dik uzunluk bölü taban kenarı. Biz de, ben de buna karşı bölü komşu diyorum. O zaman bunu bulabilmek için ne yapmamız lazım? Bak şuradakini bulmamız gerekiyor. Bak burayı bulmamız gerekiyor. Bir de bu, bu talı bulmamız gerekiyor. O zaman hemen bakalım. Buraya altı vermiş mi? Vermiş. Buraya on iki vermiş mi? Yani buraya on iki, on sekiz vermiş. Buraya da on sekiz vermiş. Tamam mı? on sekiz.
O zaman gel buraya da on sekiz yazdık. Şimdi buraya altı verdiği için tam getirdiğimiz için burası da ne olur? altı olur. Bak burası on sekiz ise o zaman buraya kaç kaldı? on iki kaldı. Burası on sekiz. O zaman biz şimdi burayı bulduk mu? otuz olarak bulduk. Şimdi gelin buraya bulalım. O zaman bize diyor ki bu kenarla bura arası neymiş? yetmiş dörtmüş. O zaman bak burası on sekiz. altı da burada yirmi dört. yetmiş dörtten çıkartırsak o zaman biz buranın elli olduğunu bulur muyuz? Bak elli olduğunu bulur muyuz? Buluruz. O zaman burası da elli. Bak hemen buradaki açı ne oldu? Bak karşı bölü komşu. O zaman ne buluruz? Eğim eşittir karşı bölü komşu. O da nedir? otuz bölü elliden gitti hemen üç bölü beş olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Gelelim üçüncü sorumuza. X bir gerçel sayı olmak üzere eksi üç küçüktür. Eşittir işareti de var burada. Bak unutmayın. X küçüktür iki eşitsizliği sayı doğrusunda gösteriniz. Hemen biz ne yapalım? Bir sayı doğrumuzu çizelim. Şu şekilde bir sayı doğrumuzu çizelim. Buraya sıfır yazalım. bir, iki, üç, dört, eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dört. Eşitlik verdiği için eksi üç ile eksi iki, ikiyi de alacağız. O zaman buralara getirdik, hemen noktalarımızı koyduk. O zaman x'in değerleri hangilerini alır? Bak bunları alabilir. Bu şekilde çizersek hocanız kabul edecektir. O zaman hemen dördüncü sorumuza geçelim. Bir sayının üç katının iki fazlası aynı sayının on eksiğinden küçüktür. O zaman hemen yapalım. Bir sayıya ne diyelim? X diyelim. Tamam mı? Bize en büyük tam sayı değerini soruyor. O zaman bir sayıya x dersek üç katı ne olur? üç x oldu. Yani üç ile çarpımı. Artı iki fazlası dediği için artı iki yaparız. Küçüktür. Çünkü küçüktür dediği için bir sayıya ne dedik? X dedik. Eksi on eksiğinden küçüktür. O zaman gel ikiyi bu tarafa at. X'i bu tarafa at. Attık mı? üç x eksi x küçüktür. Eksi on eksi iki. Çünkü artı eksi olarak geçer. Eksi artı olarak geçer. O zaman hemen yapalım. iki x küçüktür eksi on ikiden her tarafı ikiye bölüm x eşittir eksi altı. O zaman bize en büyük değerini sorduğu için eksi altıdan küçük en büyük değer hangisi? Eksi yedidir. Gidip de buraya sakın eksi beş yapmayın. Eksi beş zaten eksi altıdan büyüktür. Bak eksi altıdan büyük. Ama bize diyor ki x değerimiz eksi altıdan küçük olacak. Ama en büyük değer. O zaman ne olur? Eksi yedi olarak bulmuş oluruz. Eksinin eksi sayısı büyük olursa küçük olur. Küçük olursa büyük olur. Yani eksi bir eksi üçten büyüktür. Eksi üç eksi beşten büyüktür. Eksi yüz eksi ondan küçüktür. Tamam mı? O şekilde düşünebilirsiniz. Bu şekilde yani cevabımız kaçmış? Eksi yedi olarak bulmuş olduk.
Gelelim beşinci sorumuza. Aşağıda verilen A B C D üçgeninde A B on, A C on beş santimdir. Buna göre B C santimetre cinsinden alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz demiş. Şimdi bize iki tane kenarı vermişse üçüncü kenarı nasıl buluyorduk? Önce bunların farkını alıyorduk. Tamam mı? Sonra bunların toplamı arasındaki sayılar buradaki veriyordu. O zaman biz buraya x diyelim. Şimdi önce onların farkını alalım o zaman. on beş eksi on küçüktür yapıyoruz. X yani bizim sayımız. Hemen gelip bir de bunları ne yapıyorduk? Toplamını buluyorduk. O zaman buraya kaldı beş küçüktür x küçüktür. Burası da yirmi beş. O zaman burada ne olur? altı, yedi, sekiz devam eder kaça kadar? yirmi dörde kadar devam etmiş olur. Yani altı ile yirmi dört arasındaki bütün sayıları ne yapar? Burası değeri almış olur. Gelelim altıncı sorumuza. Küre Milli Parkı'nda konaklayan Ayşe gideceği yerleri haritada işaretlemiş ve aşağıdaki gibi bir üçgen oluşturmuştur. Oluşturan K Y I üçgenine göre gidilecek yerler arasındaki uzaklığı büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi öncelikle iki tane açımızı vermiş mi bize? Vermiş. O zaman gelip üçüncü açıyı da bulalım. Üçgen iç açılar toplamı kaç? yüz seksen. O zaman bu ikisini toplayalım. Kaç ediyor? yüz otuz. yüz seksenden çıkartırsak kaç olur? Burası ne oldu? elli. O zaman şimdi burayı da elli bulduk mu? Bulduk. O zaman büyük açının karşısı kenarı büyük olur. Burası en büyük. Küçük açının karşısındaki kenar ise en küçük olur. En küçük olur. Burası da ne olur? Ortanca diyelim. Ortanca. Bize diyor ki büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyorsa o zaman K e, pardon Y Ö büyüktür. Bak şunla şunun arasındaki en büyüktür. Yani Yedi Göller ve Ilgaz Milli Park arasındaki en büyüktür. Daha sonra Yedi Göller ile Küre Milli Park arasındaki büyüktür. K, Y deriz. Büyüktür. Daha sonra Küre Milli Parkı ile Ilgaz Milli Park arasındaki en küçüktür. O zaman K, I deriz buraya da. Tamam mı? Buraya da I diyelim. Bu şekilde bulmuş olduk. Gelelim yedinci sorumuza. Yerden yüksekliği seksen santim ve kolonun uzunluğu iki yüz altmış santim olan bariyerler aşağıdaki gibi açılıyor. Buna göre A B kenarının kaç santimetre olduğunu bulunuz demiş. Şimdi hemen bakalım. Burası iki yüz altmış santimetre ise burası ne olur? iki yüz altmış santimetre olur. Şimdi bir metre nedir? yüz santimetredir. O zaman yüz santimetre ise zaten burası kaçtı? seksen santimetre. O zaman şimdi biz burada bir dik oluşmuş mu? Oluşmuş. Bunu ne yaparız? O zaman Pisagor'dan bulmaya çalışırız. Yani şimdi baktığımız zaman bunlar, bak bunu ona böldük, bunu da ona böldük. Burası kaç kaldı? yirmi altı. Burası kaç kaldı? on. Bak bir daha ikiye bölelim. Burası kaç kaldı? üç. Burası kaç? on üç. Burası kaç kaldı? beş. Bak bizim bir özel üçgenimiz vardı. beş, on iki, on üç özel üçgenimiz vardı. O zaman biz buraya getirip ne yazabiliriz x yerine?
on ikinin iki, yirmi katı. Çünkü niye? Bak burayı tam yirmiye böldük. Yani iki yüz altmışı yirmiye böldük, on altı çıktı. yüzü yirmiye böldük, kaç çıktı? beş çıktı. O zaman on ikinin yirmi katı ne olur? iki yüz kırk olarak bulmuş oluruz. O zaman buranın tamamının uzunluğu nedir? Tamamının uzunluğu nedir o zaman? A B eşittir iki yüz kırk artı seksenden, o da üç yüz yirmi olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Gelelim sekizinci sorumuza. Bir okulda kutlamalar için sınıf camları aşağıdaki gibi yap-, e, bayrakların uzun kenarları çakıştırılarak süslenecektir. Süslenmede kullanılan bayraklardan ikisi birbirine eş, büyük bayrakla küçük bayraklar arasındaki benzerlik oranı dört bölü üçtür. Yani büyük bayrağın uzun kenarıyla küçük bayrağın uzun kenarı arasındaki, e, benzerlik neymiş o zaman? dört bölü üçmüş. O zaman büyük bayrağın uzun kenarı kaçmış? kırk sekizmiş. O zaman buraya kırk sekiz yazalım. Ve otuz iki santimdir. Bak kenar uzun kenarı. O zaman büyük kenarı kırk sekiz'e küçük kenarı ne olur? otuz iki olur. O zaman bunun benzerlikleri kaçmış? dört bölü üçmüş. O zaman şimdi uzun kenara bakalım. dört K eşittir kırk sekiz ise K kaç olur? on iki. Şimdi benzerlik kaçtı? üç K'ydı. O zaman üç K kaç olarak bulmuş oluruz? Küçük, küçüğünkünü otuz altı olarak bulmuş oluruz. on iki yazarsak otuz altı olur. O zaman burası ne oldu? otuz altı. Pardon, uzun kenarına yazmamız gerekiyor. Buraya ne yazdık o zaman? otuz altı. Tamam, buraya da otuz altı yazdık. Buraya da otuz altı yazdık. Şimdi gelelim kısa kenara. otuz iki eşittir dört K ise bak otuz iki eşittir dört K. Şimdi kısa kenardaki benzerlikler de aynı şekilde olur. Tamam mı? O zaman K ne olmuş olur? sekiz. O zaman gelip şimdi sekizi bu sefer ne yapacağız? üç K ile. üç K eşittir ne olur? sekiz yaparsak üç çarpı sekizden yirmi dört. O zaman kısa kenar ne olur? yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört şeklinde buluruz. O zaman buraya da otuz iki yazdık. Şimdi geldik, bak burası otuz altı ise buralara kaç kalmış olur? Bak buraya altı kalır, buraya da altı kalmış olur. Şimdi hemen bulmaya, çevresinin uzunluğunu bulmaya çalışalım. Bak burası kırk sekiz. Bak bura ile de buranın ikisinin toplamı ne oldu? kırk sekiz. O zaman iki çarpı kırk sekiz yaparsak artı, bak bunlar gitti. O zaman bunları götür şimdi. Tamam mı? Götürdük. Bak bir yirmi dört, iki yirmi dört, üç yirmi dört, dört yirmi dört. O zaman dört çarpı yirmi dört yaparsak artı iki tane de otuz iki. iki çarpı otuz iki yaptık. Tamam, bu şekilde bulabiliriz. Burası ne oldu? doksan altı. Burası ne oldu o zaman? yüz. Burası da doksan altı oldu. Burası ne oldu o zaman? altmış dört oldu. Şimdi o zaman gelip bunu toplarsak yüz altmış, yüz altmış altı, iki yüz elli altı olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Tamam mı? Bu şekilde toplamayı da ne yapalım? Güzel bir şekilde yapmış olalım. Geldik üçüncü senaryomuzun son sorusuna, yani dokuzuncu sorumuz. Noktalı kağıtta verilen şeklin D doğrusuna göre yansıma sonucu oluşan görüntüsünü çiziniz demiş. Şimdi hemen çizelim. Bak buraya biz bir A noktası diyelim. Buraya B noktası, buraya C noktası, buraya D noktası, E noktası, F noktası, Sonra buraya G noktası diyelim. Buraya I noktası, I noktası ve K noktası diyelim. Tamam, bu şekilde noktalar verebilirsiniz. Vermeseniz de olur. Bak A'nın D noktasına uzaklığı kaç? bir birim. O zaman A tam görüntüsü burada oluşur. C'ninki kaç birim? iki birim. O zaman A ile aynı hizada ve iki birim olacak. Bak birleştirdik, tamam mı? Bu şekilde olacak. Sonra geldik B nerede? Bak bir birim. O zaman B de tam buraya gelir. Bunu da birleştirdik. Şimdi D nerede? Bak bir, iki, üç birim uzakta. O zaman gel bir, iki, üç birim. D burada olur. O zaman gel D ile bunu birleştir. Birleştirdik mi? Evet. Bak F'ye baktık. bir, iki birim, bir, iki birim. O zaman F de burada olur. Bak bunu da birleştiriyor muyuz? Birleştiriyoruz. O zaman F'nin altında hemen altında ne var? G var. G de burada olur. O zaman geldik. Bak burada I nerede? Bak bir birim uzakta. O da bir birim uzakta. O zaman I burada olur. Şimdi I hemen I'nın altında olduğu için hemen bunu da yaptık uzakta. K'ya baktık. bir, iki birim uzakta. bir, iki birim. O zaman K da nerede olur? Burada olur. Hemen bunu da çizdik mi? Çizdik. O zaman şimdi gelelim bak. E nerede? Bak E üç birim uzakta. E'ye de geldik. Bak bir, iki, üç birim uzaklıkta. Hemen bunu da çizmiş olduk. O zaman bununla da bunu birleştirdiğimiz zaman tamamen simetriğini aldık mı? Aldık. İşte cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. Yani şeklimizi bu şekilde çizmiş olduk. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.